Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm Nazar aka Arman.
Ey aleyküm salam.
Dostlar, bizler bugün Faryab vilayetinin Qaysar Ulusvarlığının Şah Obasında Nazar Akkam şirketi Yeşil Bahçe'nin müşterisi şu doğaydan istifade eden ve bulardan malumat almana geldik ki nähili neticeler görüpdür. Nazar aka, aýdyp biliyorsunuz.
Netice oňa eken dogaýsy bolýa, mana şom sary mundan hem kiçiräkdi. Ünde de garaltypdyr, açyk uzyn edipdir. A özem çala vurduk da, öňki ýaly uramyzam ýok da ony.
Xo'p.
Hawa.
Yaxshi.
Ýok, gowy eken, oňa gowy.
Siz şu doğayını hem tutsanız kameraga.
Hawa.
Yüzü şu rakam aylap tutun.
Hı.
Özüňiz Nazar Muhammed, Çuğlan Resul ağanın oğlu boluyorsunuz.
Ha. Ha.
Faryabda yaşıyorsunuz.
Ha.
Xo'p. Buğdaylarınız şular öň ne rakamda, uranyňyzdan soň ne rakam boldy, näçe gün boldy uranyňyz?
Uranymyza şaýat indi alty gün bolandyr da.
Xo'p.
Hawa. Öň bata äjizdi. Ey sap sary bolup durdy.
Xo'p.
Hani indi urandan soň garalypdyr, sal ketdelipdir. Indi ýene ur diýe erte bir gün ur diýe, saat erte ýene ursak şunu.
Xo'p.
Ha.
Netijesinden siz razimi?
Netice razı ya.
Yeriňize öňem başga bir zat istifade edipdiňizmi? Köt ýa başga bir.
Yo hiç ön etýär, ön kut etýär, kut siyah vuruyor, belki ýaňky adam urmadyk onda.
Bu ýyl hiç zadam istifade edeňiz ýok şundan başga.
Ha, hiç zat, hiç zat edenimiz, hiç zat edenimiz.
Ýagynam bolan ýok şondadan bugdaýlaryňyzyň reňkini, weziyetini oňardy.
Ýagynam bolan ýok. Hawa, hele, hele oňardy, hele.
Maşallah, ýagşy eken.
Ha.